Merhaba arkadaşlar, ben Hazar Akın. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle YAHUDİLER hakkında bilmiyor olabileceğimiz 10 özellikten kısaca bahsedeceğiz. YAHUDİLER, dünya tarihinde önemli bir yere sahip olan ve köklü bir kültürel, dini ve tarihsel mirasa sahip bir halktır. Yahudilik hem bir din hem de bir etnik kimlik olarak kabul edilir. İşte YAHUDİLER hakkında az bilinen veya ilgi çekici 10 özellik. 1. Madde. Dünyanın en eski tek tanrılı dininin takipçileri. Yahudilik, yaklaşık 4000 yıllık geçmişiyle dünyanın en eski tek tanrılı dinidir. İbrahim, İshak ve Yakup gibi peygamberler üzerinden şekillenen bu din, Hristiyanlık ve İslam'ın da temelini oluşturmuştur. YAHUDİLER, Tanrı'nın Sina Dağı'nda Musa'ya verdiği 10 emir ile bir antlaşma yaptığına inanır. İkinci madde, diaspora ve dünya çapında yayılım. YAHUDİLER, tarih boyunca birçok kez sürgün edilmiş ve dünyanın dört bir yanına dağılmıştır. Bu durum diaspora olarak adlandırılır. Özellikle MS 70 yılında Romalıların Kudüs'ü yıkması ve Yahudileri sürgün etmesi bu dağılımın en önemli nedenlerinden biridir. Bugün YAHUDİLER, İsrail dışında ABD, Avrupa, Rusya, Arjantin ve Güney Afrika gibi birçok ülkede yaşamaktadır. Üçüncü madde. Farklı Yahudi grupları, Aşkenaz, Sefarad ve Mizrahi. YAHUDİLER, tarihsel olarak farklı coğrafyalarda yaşadıkları için kendi içlerinde çeşitli gruplara ayrılır. Aşkenaz Yahudileri, Orta ve Doğu Avrupa kökenlidir ve Yidiş dilini konuşurlar. Sefarad Yahudileri, İspanya ve Portekiz kökenlidir ve 1492'de İspanyol Engizisyonu sırasında sürgün edilmişlerdir. Mizrahi Yahudileri ise Orta Doğu ve Kuzey Afrika kökenlidir. Her grubun kendine özgü gelenekleri, yemek kültürü ve dini uygulamaları vardır. Dördüncü madde. Yahudi takvimi, ay ve güneş esaslı. Yahudi takvimi hem ay hem de güneş döngülerine dayanan karma bir takvimdir. Bu nedenle Yahudi bayramları her yıl Gregorian takvimine göre farklı tarihlere denk gelir. Örneğin Yahudi Yeni Yılı Rosh Hashanah genellikle Eylül veya Ekim aylarında kutlanır. Yahudi takvimi yaratılışın milattan önce 3761 yılında başladığına inanıldığı için bu tarihe dayanır. 5. madde. Yahudi kültüründe eğitimin önemi. YAHUDİLER tarih boyunca eğitime büyük önem vermiştir. Talmud, Yahudi dininin temel metinlerinden biridir ve hem dini hem de dünyevi konuları kapsar. Yahudi geleneğinde çocukların küçük yaşta Tevrat ve Talmud'u öğrenmeye başlaması teşvik edilir. Bu eğitim geleneği Yahudilerin bilim, sanat, ticaret ve felsefe gibi alanlarda öne çıkmalarını sağlamıştır. 6. madde. Yahudi mutfağı. Kimliğin bir parçası.
Yahudi mutfağı dini kurallara uygun olarak hazırlanır. Örneğin et ve süt ürünleri aynı anda tüketilmez ve bazı hayvanlar, domuz, kabuklu deniz ürünleri yasaktır. Geleneksel Yahudi yemekleri arasında matsa, hamursuz ekmek, humus, falafel, gefilte fish, balık köftesi ve nohatlı yahni bulunur. Ayrıca her Yahudi bayramının kendine özgü yemekleri vardır. 7. madde. Yahudi bayramları ve anlamları. Pesah. İbrani takvimine göre Nisan ayının 15. günü kutlanmaya başlanan ve 8 gün süren Pesah, ilk İbranilerin İsrail oğulları kolunun Mısır köleliğinden tanrısal irade gereği kurtulmalarının yıldönümü olarak kutlanan ve Musevi inanç sistemiyle toplumsal yapılanmasının ekseni niteliğini taşıyan bir bayramdır. Purim. Bağlantılı olduğu Taanit Ester'in hemen ertesi günü Adar ayının 14'ü ve 15. günü kutlanan Purim tam anlamıyla neşeli bir bayramdır. Pers ülkesinde bulunan Musevi inançlıların sırf inançlarından ötürü acımasız bir soykırıma tabi tutulmalarının eşiğine gelmişken tanrısal bir mucize sonucu bundan kurtulmaları yanında bu soykırımı hazırlayanların Pers İmparatoru tarafından ölümle cezalandırılmaları anısına kutlanır. Tsom Gedalya. Tişri ayının 3. günü Tsom Gedalya olarak bilinen oruç tutma günüdür. Gedalya adlı bir liderin suikasta uğraması sonucu Musevi inançlılar için kutsal kent olarak tanımlanan Yeruşalayim'in Babil orduları tarafından bütünüyle yıkılmasının anısına oruç tutulur. Yahudilerin bunlar gibi birçok bayramı bulunmaktadır. 8. madde. Yahudi bilim ve kültür katkıları. Yahudiler tarih boyunca bilim, sanat, edebiyat ve felsefe alanlarında önemli katkılarda bulunmuştur. Albert Einstein, Sigmund Freud, Franz Kafka ve Marc Chagall gibi isimler Yahudi kökenli düşünür ve sanatçılardır. Ayrıca Nobel ödülü kazananlar arasında Yahudilerin oranı oldukça yüksektir. 9. madde. Yahudi tarihinde direniş ve hayatta kalma. Yahudiler tarih boyunca birçok zulüm ve soykırıma maruz kalmıştır. Antik dönemdeki sürgünler, Orta Çağ'daki engizisyonlar ve 20. yüzyıldaki Holokost, Yahudi halkının hayatta kalma mücadelesinin örnekleridir. Buna rağmen Yahudi kültürü ve kimliği varlığını korumuştur. 10. madde. Yahudi mizah anlayışı. Yahudi mizahı genellikle kendi kendini eleştirme ve ironi üzerine kuruludur. Yahudi mizahının temaları arasında sürgün, zorluklar ve hayatta kalma mücadelesi yer alır. Bu mizah anlayışı birçok ünlü komedyen ve yazarın eserlerine de yansımıştır.
Bu özellikler Yahudi kültürünün ve tarihinin ne kadar zengin ve çeşitli olduğunu göstermektedir. Yahudilik sadece bir din değil, aynı zamanda binlerce yıllık bir miras ve yaşam tarzıdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.